Şu anda neredeyiz İpek?
Hep yere düşürmüşler.
Pembecik. Pembecik.
He.
Ayağına niye basıyorsun?
Pembe sevenler gelir.
Fatih gel oğlum, yardım et.
Aşağıda çok güzel yerler var arkadaşlar.
Şimdi bu frenler patlamış, fren lambaları yanmıyordu. Bu şu kilitlemiş böyle, arıza yapmış. Biraz hidrolit koyduk. Ondan sonra ilk başta şu fişlerini söktüm, test ettim. Burayı anahtar görevi yapınca arabanın bütün frenleri yanmaya başladı. Buna hidrolit döktük. İbrahim Usta'nın yaptığı gibi.
Arkadaşlar en sevdiğiniz yemek ne?
Ama bunu anlatıyorum.
Neyse hadi tamam.
Ondan sonra yolda gelirken de arabanın bütün lambaları gitmişti. Bak burayı dökmeyin ha. İpek onlar kaldı kızım. Bak oraya püsküvit dökmüşler. Arabanın şu düğmesi arıza yapmıştı. Şuraya bir düğme taktım. Oradan da soketlere girince arabanın lambaları geldi. Yani böyle dağ gezisinde başınıza bu tür olaylar gelir. Pratik tamir etme yönlerini öğrenirseniz de iyi olur. Şu anda Pembecik'teyiz. Degirmendere Alabalık Çiftliği, Betül Hanım'ın yeri. Çok şahane bir yer. Aşağıda köşkler falan var, lokanta var, ekmek var, her şey var. Şahane bir yer.
Arkadaşlar burası böyle çok güzel bir yer. Gelmek isteyenler varsa öneririm. Böyle burada sular var. Burada böyle bir köprü var böyle. Aşağıda da böyle yerler var. Arkadaşlar şurada böyle tavşanlar oluyor. Buradan böyle yine böyle ne bileyim işte güzel yerlerimiz var böyle. Şöyle buradan böyle çok güzel bir yere gidiliyor. Gidilmiyor da böyle güzel güzel yerler var. Biz sabaha karşı da burada bir gelin geçmişti. Gelin almak geçmişti. Böyle. Burada şurada da aşağı yer var. Siz görmüyorsunuz da. Burada buralardan araba geçiyor. Şuradan şöyle aşağı iniyorlar.
Böyle vadi çok güzel yerler var. Gelmek isteyen varsa öneririm. Arkadaşlar burası çok güzel. Gelmek isteyen varsa bizi arayıp böyle söyleyebilirler. Ve o pembecik neresi, o gittiğiniz mağara neresi diye söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Bay bay. Sizi seviyorum. Birazcık sallanacağım. Ay güneş geliyor. Ay güneş. Güneş var. Evet diyeceğim öyle gidelim. Böyle stop bunu. Çok güzel. Gelmek isteyen varsa burada buranın bir de çok güzel bir yeri var. Aşağıda böyle daha güzel salıncaklar var. Sonra da böyle fotoğraf çekilmek için çok güzel yerler var. Mersin'de olanlar gelebilirler. Çok çok vadi kişi ki artık dağlara, günlere, köye öyle Çataldeğirmen'e falan gideceğiz. Öyle. Şunların tatlılığına bakar mısınız? Çok güzel. Bay bay. Sizi seviyorum. Arkadaşlar bak şurada şurada. Bak şurada. Şş, şş, gördüm seni. Bay bay. Ay sen, ay ne kadar tatlısın ya. Ulan senin yüzünü yerler ya. Aa, çok tatlısın. Gerçekten de çok tatlısın ha. Seni seviyorum.
Evet bak Mehmet Ali'ye bakın nasıl aslan gibi yiyecek, ağzını nasıl açacak bak. Bak ooo.
Oha. Üş.
Mehmet Ali bir öküzü bile yiyebilir.
Baba ne öküzü diyorsun ya, ayı yer.
Hem de bir lokmada.
Baba ben de yapayım mı?
Yap bakayım. Sen Mehmet Ali kadar açamıyorsun ağzını. Fatih bir de sen aç bakayım oğlum.
Tabii.
Yok. <laughs> Bak Mehmet Ali gördün mü? Abu. Görenler korkar hep ha. Baksana ağzını nasıl açıyor. Of. Gerçekten de bu çizgi film karakteri. Her şekli görüyor suratı.
Ben
Tamam oğlum, ağzını aç.
ben ne yapayım?
Sen prensessin. Nazik, kibar. Şu endama bak ya, şu güzelliğe bak ya. Şu fıstıklığa bak ya, şu tatlılığa bak.
Baba baba
İpek uçtu gitti.
baba baba
Şu çirkinliğe bak ya.
baba
Aç. Şu çirkinliğe bak ya. Şu saçlara bak.
baba
O gözlere bak ne kadar güzel.
baba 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 baba.
İpek'in gözleri. Ha. Of. Nasıl açtı bak.
Abo harekete bak. Tamam, ağzını ağrı oğlum. Gördüm. Ha.
Şu yakışıklılığa bak be.
Şimdi bu yemek sohbeti çok güzel oldu. Beğenenler el kaldırsın. Evet. Fatih. <laughs> Fatih sessiz. Evet. Reis anne. O da uykudan kalktığı için morali bozuk.
Reis baba.
Zoraki yemek yaptırdık.
Reis baba.
Evet, ben kaldırırım elimi.
Reis çoktan kaldırdı.
Ben oraya kalıyordum.
Evet, bak böyle kaldırırım elimi.
Ben
Sen de kaldırdın. 3 kişiye 2 kişi. <laughs> Biz yandık değil mi? Çak oğlum 5. Bir beşlik çak. Aferin.
Reis'e bak sen ya. Şu tatlılığa bak. Reis'e bak. Reis reis. Lan şu güzelliğe bak lan.
Baba, baba, baba,
Yakışıklı yakışıklı. Hem de ne yakışıklı. Uçtu uçtu.
Uçuyorum, gidiyorum, gökyüzüne çıktım.
Şu çok kötülüğe bak ya.
baba, baba, baba,
Şuna bak şuna.
baba,
Saçlar bak şuna.
Göbeğe bak ya.
<laughs>
baba, baba,
Aşağı doğru indik.
Çok tatlı. Çok güzel.
baba, baba,
He babacığım. Of. Of harika.
Gelemiyorum.
<laughs> Evet. Çay içmek isteyenler el kaldırsın. İpek içiyor. Mehmet Ali içiyor.
baba,
<laughs> Fatih yine kendi halinde.
Fatih yine kendi halinde.
baba,
Ben de içtiğime göre 3 kişi.
baba, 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 baba,
O zaman bir çay yapın gelin.
Bak yaparız sana da vermeyiz değil mi İpek?
baba,
Evet babam. Evet. Ah! Lan çatalı niye batırıyorsun? Anne öyle dedik ya. Annecil bu.
baba, baba.